Gel birlikte gidelim.
Geçen salı günü sabah evinden geldim iş yerime. İş yerine geldiğimde kapının açık olduğunu fark ettik. Anladım ki hırsızlar girmiş tekrar. Hemen içeri girdim, baktım sigara reyonu boşaltılmış. Aynı zamanda şeker çuvalı da boşaltılmış. Şeker çuvalına ekmek kasasını getirip sigaraları içine doldurmuşlar. Sonradan polis aradık. Polis geldi. Parmak izi aldı. Görüntülere baktı, kamera görüntülerine. Anladık ki 2 ay önce iş yerimi soyan aynı hırsız. Aynı çocuk ama bu kez iki kişi olarak gelmişler. Da giderken burada ayakkabı boyası vardı. Onu açmışlar. Cama da hoş geldin hırsız diye